İstanbul'un Sultanları Evinde başlığıyla bugün Fatih'in Rönesansı temasıyla ziyarete açtığımız 6 Ekim 2020 tarihli Fatih tablomuzun ardından yine heyecanımız çok yüksek ve Kanuni Sultan Süleyman'ın nadir portrelerinden bir tanesini İstanbul'a kazandırmış olmanın büyük heyecanını, büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Ve kameraman arkadaşlarımız hazırsa, canlı yayın yapan arkadaşlarımız hazırsa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı tablonun İstanbullularla, ülkemizle, halkımızla buluşma anı geldi. Büyükşehir Belediye Başkanımızı sahnemize davet ediyoruz. Görevli arkadaşlarımızı da görevlerinin başına lütfen davet ediyoruz. Buyursunlar.
Bak yine düşüyor. Ulan sen de Fatih Kanuni tanımayacak adamsın yani. Yuh. Ya gözün yanında yapacağım ki. Adam bize Fatih Kanuni diyor. Ha tabii. İlk defa
Özel taşıma sandığında belediyemize gelen polislerimiz, özel koruma şu an çıkarılıyor Büyükşehir Belediye Başkanımız tarafından.
Düşürüyor lan. Kesin yine. Nasıl?
Sotheby's müzayedelerinde rekor fiyatla alıcı bulan ve satın alan tarafından belediyemize bağışlanan eser böylelikle bu heyecanımıza ortak olanların fotoğraf çektiklerini görüyoruz. Kalbimizden alkışlıyoruz bu güzel buluşmayı.
Kontrol görüyor musun galiba? Kontrol görüyor musun?
Alkışı hak ediyor böyle güzel bir çekimler. Şimdi Adalet ve Hukuk Edanlar İstanbul'un Sultanları Evinde temasıyla gerçekleştirdiğimiz bu etkinlikte Fatih Sultan Mehmet Han tablosunun hemen yanında Kanuni Sultan Süleyman'ın tablosu yerini alıyor.
Kontrol edin.
Söz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Evet, kıymetli konuklar, değerli basın mensubu arkadaşlarım ve bizi takip eden kıymetli İstanbullu hemşerilerim. Sizleri bugün gerçekten yine heyecan verici bir eserle buluşturmanın keyfini ve gururunu yaşıyorum. Zira benim için de ayrı bir heyecan. Daha önce de ifade etmiştim. Ben malumunuz Trabzon doğumluyum ve Trabzon kenti her iki padişahın iz bıraktığı önemli bir kent. Fatih Sultan Mehmet'in 1461'de fethettiği Trabzon, aynı zamanda Kanuni Sultan Süleyman'ın doğumuna da şahitlik etmiş ve Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim'in valiliği döneminde 17 yıl valilik yapıyor ve bu dönemde Kanuni Trabzon'da doğuyor ve 14 yaşına kadar Trabzon'da yaşıyor. Dolayısıyla her iki padişahın heyecanını, onların önemini, Türk tarihine, Osmanlı tarihine verdikleri o önemli katkıyı derinden hisseden bir insan olarak büyüdüm. Zira ilkokulumun adı da Kanuni Sultan Süleyman İlkokulu'dur. Dolayısıyla hem Fatih Sultan Mehmet hem Kanuni Sultan Süleyman bizler için, ailelerimiz için bambaşka bir yere sahiptir. Bu yönüyle gerçekten baktığımızda muhteşem bir coğrafyada gerçekten olağanüstü kültür karmasının olduğu bir yerde yaşıyoruz. Bu yaşadığımız coğrafyanın tarih boyunca da önemi hep yüksekti. Tabii çok kültürlüğü ayrıştıran değil, biz bunu özellikle 21. yüzyılda birleştiren bir unsur olarak önemli bir başucu felsefesi ve hiçbir insanımızın unutmaması gereken bir değer olarak görüyoruz. Bu anlamda bu tarihi salonda sizinle bir aradayız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Saraçhane binasındayız. Halkın evindeyiz. Halka ait bir ortamdayız. 1950'li yıllarda yapılan bu yapının bu bulunduğumuz salonda hemen sağ tarafınızda bir mozaik var ve bu mozaik duvar panosu 59 yılında yapılan sanat yarışmasında kazanan eser olarak bu duvara koyuluyor. Hemen sağ tarafındaki, size göre sol tarafınızdaki duvara ve bu Atilla Galatalı'ya ait. Hemen karşımızda yine Müthiş bir vitray var. O vitrayla yine o dönemde yapılan yine çalışmayla Nazım Koşkan'a ait ve Şehzadebaşı revzenlerine atıf olarak yapıldığı düşünülen bir eser. Böyle değerli bir alandayız. Bu alanda ve bu binada sanat uzun yıllardır unutulmuştu. Halbuki bu binanın özellikle belli bölümleri sanatla özdeşleşen ve sanatla anılan insanların da bu kavramla bir araya geldiği mekanlardı. Tabii yurt içinde olsun, yurt dışında olsun İstanbul'umuzu hissettirecek çok özel sanat eserleriyle yakından ilgileniyoruz. Bu anlamdaki girişimlerimiz artarak devam edecek. Bunu ifade etmek isterim. 31 Mart 2021 günü Sotheby's Müzayede Evi tarafından açık arttırmaya çıkan Kanuni Sultan Süleyman'ın portresi alıcısı tarafından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağışlanmıştır. Bu bizim için değerli, özellikle altını çizmek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi halka aittir. Bir şehre emin olarak şunu ifade edebilirim ki, sanat adına, kültür adına emanet etmek istediğiniz, geleceğe taşınmasını arzu ettiğiniz ve İstanbul'u temsil eden her ne var ise en güzel, en doğru adresin İstanbul Büyükşehir Belediyesi olacağının altını çizmek isterim. Kanuni Sultan Süleyman'ın nadir olan değerli bir portresidir. İtalya 16. yüzyılın sonları, 17. yüzyılın başlarında bakır panel üzerine yağlı boya şeklinde yapılmıştır İtalya'da. Gördüğünüz gibi gerçekten kusursuza yakın, çok nadide ve çok değerli bir uygulamadır. Tabii Bellini'nin yine çok özel bir tablosuna ev sahipliği yapıyoruz. Bellini dönemine ait. Dolayısıyla İtalya'daki bu sanat akımının bize yine önemli bir eser olarak bıraktığı Kanuni Sultan Süleyman'ın portresini de yanına eklemek bizim için muhteşem bir ikili oluşturmuştur. Buradaki görüntü özellikle 43 yaşında Bağdat Seferi'nin ardından Irak'ı Safevilerden aldığı dönemdeki halini gösterdiği düşünülmektedir. Dolayısıyla o yaşlarını ifade etmektedir.
Kanuni Sultan Süleyman 1534 yılında Venedikli bir yetkili tarafından büyük, siyah gözlü, biraz iri burunlu, daha çok şefkatini öne çıkaran, tıraşlı değil, hafif bir kirli sakallı, uzun ve bıyıklı bir biçimde tasvirlenmiş, çalışılmış. Uzun ince bir burun şekliyle de portre tamamlanmış. Tablo ölçüleri çerçevesiz 22.7'ye 17.5 santimetre. Gördüğünüz gibi çerçeveli haliyle de 44.5'a 39.8 ölçülerindedir. 19. yüzyıldan beri de Fransa'da bir ailenin özel koleksiyonunda bulunmaktaydı. Tabii dediğim gibi bu açık arttırmaya daha önce biliyorsunuz 25 Haziran 2021 tarihinde Londra Christie's Müzayede Evi'nden Bellini'nin atölyesine ait olan Fatih Sultan Mehmet tablosunu almıştık ve bu üç önemli tablodan biri olarak tanımlanıyordu Fatih Sultan Mehmet'e ait olan. 540 yıl sonra böylesi bir tabloyu evine taşımış oldu. 2021 Mart ayında da ki rekor fiyata satıldığı düşünülüyor ve İstanbul Büyükşehir Belediye'mize bağışlanmasıyla açıkçası İstanbul kültürüne bağışlanan ve bizim koleksiyonumuza eklenen çok değerli bir birleşme olmuş oldu. Tabii bu iki eseri ve alacağımız bu tarz yeni eserleri nerede halkımızla buluşturacağız? Bu kısmını da tanımlamak isteriz. Haliç Tersanesi'nde çok değerli bir çalışma yürütüyoruz. Ve Haliç Tersanesi'nde çalışmalarına başladığımız, şu anda uygulamaları devam eden Sanat Müzesi'nde bu eserleri sergileyeceğimizi basınımız vasıtasıyla İstanbul halkına ve bütün sanatseverlere duyurmak isterim. Tabii İstanbul'un köklü tarihinde diğer çalışmalarımızda da bu anlamda özellikle tarihimize ve kültürümüze sahip çıkmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Haliç Tersanesi 566 yıl önce yine Fatih Sultan Mehmet tarafından kurulmuştu. Dolayısıyla hem hafızamızdaki tersane kimliğine devam edecek, hem bugün tersane faaliyetleriyle işlemlerine devam edecek. Aynı zamanda da bu tersanede hem bu iki sanat eserinin sergilendiği İstanbul Sanat Müzesi, İstanbul Fotoğraf Müzesi, İstanbul Sinema Müzesi ve İstanbul Müzik Müzesi yer alacak. Bu çalışmalarımız tersanemizde şu anda restorasyonu ve imalatı devam eden yapılarda hazırlanıyor olacak. Tekrar özellikle umuyoruz ki şunu söyleyelim, Fatih portresini, Kanuni portresini ve ilavesinde diğer eserleri 2 yıla kalmadan bu alanda vatandaşlarımızla daimi bir sergi olarak buluşturmayı çok istiyoruz. Tabii bugün Haliç'le ilgili aslında özel bir anı da yaşadık. Haliç'in kıyısında var olan tramvay hattımızın büyük bir bölümünü açtığımızı biliyorsunuz. Kalan bölümünün de hızlı bir çalışması devam ediyor. Bugün sabah 96 milyon euroluk bir kredi sözleşmesiyle kalan kısmının da finansman sorununu çözerek inşallah kalan kısmını da önümüzdeki yıl hizmete açacağız ve bu alanda çok değerli bir peyzaj projesini, kıyı peyzajı projesini başlattık. Yoğun bir çalışmamız orada da sürüyor ve gerçekten İstanbul'un uzun yıllardır unutulmuş ve hissedilmeyen Haliç'i tekrar hem temizliğiyle, hem güzelliğiyle, hem peyzajıyla ama yanı sıra sanatla, kültürle, müzeleriyle İstanbul'un belki de gelen turistlerine ekstra 2 gün burada kalmalıyım dedirtecek noktalarıyla bitirmeyi hazırlanıyoruz. Bu anlamda Haliç kıyısında İstanbul sanatına ve kültürüne dönük birçok noktasını da değerlendirmeye aldık. Birçok çalışma yürütüyoruz. Bu yönüyle tarihi Fener evlerini de bu çağdaş sanat müzesinin sergi binaları olacak şekilde bir restorasyon sürecini başlattığımızda sizlere bu vesileyle duyurmayı bir sorumluluk olarak vazife edindim. Tekrar şunu ifade edeyim, Haliç kıyısında bu sanat alanlarının, kültür alanlarının restore edilecek özel alanların varlığıyla beraber bu iki kıymetli anının, iki kıymetli eserin yüzyıllar sonra tekrar güzel vatanımızla ve güzel şehrimizle buluşması bizi çok çok mutlu etmiştir. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İlk eseri Fatih Sultan Mehmet eserini alırken, ikinci eserin de bizimle buluşmasına vesile olan, bağışı yapan değerli vatandaşımıza teşekkür ediyorum.
Ve tekrar ifade edeyim ki bizler İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak İstanbul'u değerli kılacak, yarınlara taşınmasını önemsediğiniz bütün sanat eserleri, bütün kültürümüze, sanatımıza hizmet edecek objelere ev sahipliği yapmaktan büyük onur duyacaktır, büyük keyif duyacaktır. Burada tekrar duyurmak istiyorum. Şehrimize hayırlı olsun. Tekrar söyleyeyim, iki eser yan yana çok güzel durdu. Ve bunun 23 Haziran günü, yani seçilmemizin ikinci yıl dönümüne denk gelmesi de beni ayrıca mutlu etmiştir. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Evet, soru varsa alabiliriz sanırım. Bağışçının tabii şu anda kim olduğunu söyleyemiyoruz ama tahmin ediyorum ki kendisi gelip bizi ziyaret edecek. Kendisi uygun görürse sizlerle bunu paylaşırız. Şu anda kendisi bağışlamakla yeterli kalmak istiyor ama zaman içerisinde kendisi uygun görürse kamuoyuyla bunu paylaşırız. Başka soru var mı? Buyurun.
Aynı soruyu soracaktım ama şunu Fatih Sultan Mehmet tablosu ilk sergilendiğinde özel koruma alanları oluşturulmuştu. Aynı şey yine Kanuni için de geçerli olacak mı?
Tabii bu özel koruma alanı yine bu binada alttaki bölümde özel bir bölüm olarak tasarlanmıştı ve orada duruyor zaten. O mevcudiyetini koruyor. Her iki eser de orada korunma biçiminde muhafaza edilmeye devam edecek. Ama dediğim gibi ilerleyen dönemde kurmayı düşündüğümüz sanat müzemizde yine aynı koruma muhafaza mekanizmasının kurulu olduğu bir yeri orada da inşa edeceğiz ve orada yine koruması yapılarak inşallah yüzyıllar boyu şehrimizin bir emaneti olarak kalacak. Evet, başka bir soru yok herhalde. Teşekkür ediyorum.